VideoRedTr'den ben Talha. Bugün LEGO Harry Potter'a devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ilk sezonu bitirmiştik. Şimdi ikinci sezona başlıyoruz. Ee, ilk sezonu bitirdikten sonra ben ikinci sezonu çektim ama bu sahneleri kaydetmedim maalesef. O yüzden tekrar oynadım en baştan oyunu. Oyunda bölüm seçme falan yok. Böyle bir sıkıntılar oldu. O yüzden bu ikinci kayıt. Diğer kaydımıza geçeceğiz daha sonra. Bir bölüm geçtim çünkü o kayıtta. Kesik kesik olmasını en baştan oynadım. Şimdi buraya geldim. Tekrar başlıyorum. Harry Hogwarts'a gitmemeli. Güzel başladık bakalım. Bak bak. Yazık bu Harry Potter'a. <laughs> Abi çok güzel yapışmadım. <laughs> Tık. Kayboldu. <laughs> Çok sinirlendi var. Bittik biz. Abi şu Hagrid'in gözüne bir tane iki göz yapsalarmış yani. Bir tane iki göz, evet. Bir güvenlik kamerasının olması. Adam ya. <laughs> Peki diğer <laughs> duvarın da kırılması. Kaçıyoruz, Prison Break. Kaçtık lan, kaçtık. Bayağı kaçtık. Kardeşim el freni önemli tabii. <laughs> Kıyamam ya. Galiba küfür etti. Hı. Ne yapacağız? Yemek tabaklarını şey yapalım. Dizelim. Mis gibi ya. Bulaşık derdi yok.
Kardeşim o lavabo alırsan rahat ol. O lavabonun içi deri denir. Tabi. Lavabo. Hop. Beni takın bakayım.
Huh?
Ha, onu mu arıyorsunuz?
Uh-uh.
Al işte. Dur bir dakika, onu bulacağım, bekle.
Huh? Hmm. Uh-uh.
Nerede o? Şurada mı? Kesin buraya saklandı. Orada yok. Tamam, anladık onu. O zaman başka bir yerde. Kız kardeşi nerede Ronald? Acaba. Allah Allah, niye bulamadık? Buralarda bir yerde değil mi ya? Bayağı yok şu anda. Dur bulacağım, bekle. Şu... Acaba nerede ya? Bu yakında bir yerdeydi ama. Ha dur, şu kitaplar. Hı, bak burada. Buldum. Hı, gel buraya. Cin.
Uh.
Eyvallah ya. Al şunu. Alamıyorum. Bu alacak. Yanıyorum. Daegon yolu. Vay be. Üf, şekilli gitti. Bence gayet güvenli bir yol. <laughs> Bizimki biraz bozuk çalıştı. Gayet komikler bence iskeletler. Kıyamam, ölmüş balıklar.
Hmm.
<laughs> Kardeşim kolumu geri verir misin? Kim ki bu? Hagrid. <laughs> Ya tipe bak Hagrid'deki ya. Kardeşim kolunu düşürmüşsün. Lazım lazım olur. Tabii. Bu tulumbadan su taşımak işte.
Şimdi bir dakika. Şu el sıkıntı gibi. Şöyle atlatamadık. Yani kapıyı açacağız. Okey. Şurada bir şey var. Şu adam bir şey verebiliriz belki. Bakayım. Hagrid gel buraya. İşe yarayacaksın. Şunu çek. Ay adam. Bir dakika şimdi. Bir şey yapmam lazım ama. Ha buradaymış. Hı. Şuna kılıcı verelim de şunu öldürsün. <laughs> Yanlışlıkla ejderha öldürdüm. Hı. Özgürüz be oh be. Şimdi bir dakika, şurayı nasıl açacağız? Bayağı korktum şu an. Ha, yine Hagrid. Gel Hagrid. Çek bunu. Adam. Gidemiyoruz. Heh, gidemiyoruz. Gidemiyoruz hala. <laughs> Çıldırmış değil mi? Sakin. Devam edelim. Heh, yine Hagrid gel buraya. Her zaman gibi lazımsın Hagrid. Ha işte bunu gelecek şimdi bu, bu ikinci şeyden. Tamamen vasıfsız bir eleman. Kardeşim şu kitap benim mi ya? <laughs> Der gibi almadı. O V S. İşte ne yapıyorsunuz siz? Ya sen, ben sana şu Riddler'ın günlüğünü de vereyim sen. Bunu kullan, lazım olur.
<laughs> Tam bir yılanlar ya. Hani gerçekten. Gayet iyi bir bölümdü. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bölüm geç gelmesinin sebebi tamamen aksiliklerden kaynaklı. Şimdi size bir arkadaşınız yorum yapmış. Adımı söyle abi diye. Efe Dinçer. Buradan selam olsun. Teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.